Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş'tayız yine. Bu sefer sizlere Adana dürüm söyledim. Şimdi onun tadına bakacağım ve yiyeceğim. Nasıl yendiğini de size göstereceğim. Umarım siz de benim gibi yemeği denersiniz. Şimdi burası Dürümce. Hemen Beşiktaş'ta motorlardan indikten sonra hemen sağ tarafta görürsünüz. Ben buraya yıllardır gelirim. Çok da severim. Özellikle ciğeri de çok güzeldir. Evet, burası Dürümce. Dürümce'nin sloganı şu arkadaşlar. Bizce aşk diye yazmışlar. Aşkın A'sı Adana'yı, Ş'si şalgamı, K'si kebabı anlatıyor. Yani şöyle. Şimdi Dürümce'nin fiyatları değişiyor. Bayağı da bir şubesi varmış. Adana kebap özel kitap 30 lira diyor. Karışığı 83 lira. Dürümler acılı, acısız fark etmiyor. 21,5. Et çeşitleri 41 ile 80 arasında değişiyor. 21 olan da var. Çocuk menüsü var mesela burada. Bu 21,5'muş. Çiğ köfte dürümü varmış. Ciğer dürüm varmış. Bunlar ortalama fiyatlar, yani dürümlerin ortalama fiyatları 20 ile 25 arasında değişiyor arkadaşlar. Her bütçeye göre ürünler var diyebilirim arkadaşlar burada. Lahmacunların fiyatı da 9-9,5 arasında değişiyor. Fındık lahmacun da varmış. O 5 lira. Pideler de var. Fiyat skalası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz dürümlerimizi bekliyoruz. Dürüm gelince görüşmek üzere. Evet, dürümlerimiz geldi. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bayağı bir büyük bir dürüm. Şimdi bunları nasıl yiyeceksiniz? Gelelim o meseleye. Yani bizim esas konseptin meselesine gelelim. Çatal bıçak herhalde yani aklınızdan dürüm yerken şöyle bir şey geçmiyordur umarım arkadaşlar. Yani bunu böyle keseyim de şöyle şu şekilde yiyeyim diye bir şey sanırım geçmiyordur yani. Böyle bir şey yapmayı yani aklınızdan geçirmeyin, size gülerler vallahi billahi. Yani şimdi mevzu nasıl? Dürüm eline al. Şöyle dürümü sıkıca bir kavra. Şeylerini bir aç, şu kağıtlarını. Şöyle bir yırt bunu. Şöyle. Şöyle elini de bir tut. Şöyle bir sıkı gene şu uç tarafında şöyle bir tut. Evet. Neden ben yıllardır buraya geldiğimi şimdi anladım. Gayet başarılı. Tekrardan devam ediyoruz. Bir kağıdını çekiyoruz dışındaki. Sonra şöyle hazırlıyoruz dürümü. Önce bir yemeğe hazırlıyoruz. Sonra Bir ısırık daha atıyoruz. Dürüm yarım olmuş oluyor. Bu dürümün tadını böyle alırsınız arkadaşlar. Biraz çekiyorsunuz şöyle. Biraz daha çıkartıyorsunuz. Alt tarafı büküyorsunuz. Şöyle. Çıktı mı dürüm ortaya? Bu şekilde ısıra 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 bunu bitiriyorsunuz. Tabii ben biraz insan dışı ısırdığım için bunu az önce yarıya geldi. Siz biraz daha küçük lokmalarla ısırmanızı tavsiye ederim ben size. Ben bir ısırım daha alıyorum. Şimdi videoyu bitirmeden önce şöyle söyleyeyim ben size. Ben bu kadar yiyorum içiyorum. Yani bu kanala bir abone olun yani. Bizi üzmeyin. Yani sizin için yiyorum. Yoksa ben kendim için asla bir şey istemiyorum. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar dürüm dediğin böyle yenir. 3 ısırımda finish. Geri kalanını da biraz sonra yemeye devam edeceğim ben. Dürümün nasıl yediğini öğrendiyseniz gelin dürümcüye, bunun tadına bir de burada bakın. Benden size söylemesi, asla pişman olmazsınız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın.